Değerli dostlarım, yeni bir rehber videosuyla karşınızdayız. Ee, oyuncuların çoğunun merak ettiği bir konuda oyunda hızlı seyahat, yani İngilizcesiyle fast travel var mı yok mu? Bu soru soruluyor. Öyle direkt e, teleport olma, yani hızlı seyahat seçeneği yok arkadaşlar. Bunun iki yolu var. Ya kendinize bir araç yapacaksınız ya da bu tüccar hanlarında bulunan e, ornitopter, umarım doğru söylemişimdir, ornitopter pilotuyla konuşmanız gerekiyor. Mesela ben şu an ikinci bölgenin tüccar hanındayım. Ee, burada tam kontrat, e, aynen tam şu kontrat alanının tam karşısında bir hanımefendi var. Bakın zaten araç da burada gözüküyor. Bununla konuşuyorsunuz.
Can I fly you somewhere today?
Aynen ornitoptermiş, doğru söylemişiz. Beni bir yere götürmeni istiyorum diyoruz.
Music to my ears.
Ben şimdi buradan Hagga Havzası'na, yani ilk doğduğumuz bölgeye, yani birinci bölgeye gitmek istiyorum.
Where do you want to go?
Şöyle seçtim.
The basin is a pretty big place. Could you narrow it down a little?
Aynen bak mesela e, direkt oradaki tüccar hanının yanına ışınlanacağız arkadaşlar. Zaten ben e, izlemeyenler olduysa bir başlangıç rehberinde de base'inizi, yani üssünüzü bu tüccar hanlarının, yani ticaret merkezlerinin yanına yapmanız avantajlı olacak demiştim. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Şimdi buraya bir gidelim.
Mir's place? Yeah, I know it. Scavenger territory. Gonna cost you a few Solari.
Solari kredisi, Solari parası. Şimdi bizim şeyimiz yok. E, Solari kredimiz yok. Solari parası kullanacağız. Yani yedi yüz Solari'ye gidiyoruz arkadaşlar. Yani tabi bu oyunun ilerleyen aşamalarında hayvan gibi Solari parası kazanacağımız için böyle bölgeler arası yolculuk e, çok da zor olmayacaktır. Şöyle basalım.
Thopter's always warmed up. Let's go.
Hadi gidelim. İşte e, oyundaki hızlı seyahat, yani teleport, artık fast travel ne derseniz aslında bu arkadaşlar. Evet, geldik şu an. Bakın açtık. Gördünüz mü? Benim hemen üstümde zaten şurada. Bu kadar basit arkadaşlar. Eğer bir yerden, yani bir bölgeden bir bölgeye hızlı bir şekilde gitmek istiyorsanız bu e, ornitopter pilotuyla konuşmanız gerekiyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.